Bunları üst üste koymuş. Bak bunu bunun yanına çizeyim istersen. Yani bunu üst üste koyduğum zaman ne olur? Yalnızca onu farklı bir renkle çizeyim. Bak şimdi bu geldi. Şöyle. Şöyle oldu. Bunları üst üste koyduğunda beyazlara çarpı yapmış. Yaptığı tek şey bu. Bak ben bunları bunun üstüne aynısını çizeyim. Bak takip et. Bir tane de şöyle var. Bir tane şey, şöyle maviyle çizdiğim şeye dikkat et, aynısı. Bak üst üste gelen kısma çarpı atıyor. Beyazlarda ama siyahlarda değil. Yapacağımız tek işlem bu. Aslında hepsini çizmek zorunda değilsin. Hangileri üst üste geliyorsa onu yapabilirsin aslında ama bence yine de şunu mesela ben hemen şurayı bir çizeyim. Bak şu var. Bak şunu çiziyorum, takip et. Şu var. Bir de ne var? Burası var. Şimdi üst üste gelen kısımlar bu oldu. Yani bir şöyle dörtgen ve şu ikisi çarpı olacak. Neymiş o da? A şıkkı. Anladın mı?
Anladım.